Abicim siz delirdiniz mi ha? Kafayı mı yediniz siz abicim, kafayı mı yediniz? Herif seni vurmak üzereyken Cenab-ı Allah size yardım ediyor. Adama geliyor tak bir tane araba çarpıyor. Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Ha? Adamı kaldırıp hastaneye götürüyorsun. Bir de bu yetmezmiş gibi kendi kanını verip adamın hayatını kurtarıyorsun. Ha!
E ne yapacaktık o zaman?
Ne demek ne yapacaktık lan? Ne demek ne yapacaktık? Ay herif hazır yere düşmüşken ağzını, burnunu, suratını adama.
Oğlum yere düşen adama vurmak bize yakışmaz.
Vallahi güzel kardeşim, onu bunu bilmem. Ben manken gibi adamım. Bana her şey yakışır. Hii! Ulan var ya, hazır o şekilde yakalayacağım ben o adamı. Arabayı alıp üstünden geçmezsem şerefsizim. Bir de kaldırıp hastaneye götüreceğim. Ha!
Orço, bir laf vardır ama bildiğini hiç sanmıyorum kardeşim. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı diye.
Bir de acıma yetime döner koyar <laughs> diye bir laf var. Onu biliyor musun sen paşa?
Biliyoruz biliyoruz, senden tecrübeliyiz biz, rahat ol.
Ya el bacaklar süper. Allah bu Pierre denen Fransız Kamil'den razı olsun bir. Sayesinde Alice bir kere daha kollarımda. Fransız dansıyla başlar, Fransız öpücüğüne kadar yürürüm kısmetse.
Fransa şaşırma, sabrımızı taşırma. Fransa şaşırma, sabrımızı taşırma.
Yo, kim bunlar ya? Allah Allah, nereden çıktılar ki bunlar şimdi?
Aman Allah'ım, siz kimsiniz böyle dingonun ahırına girer gibi giriyorsunuz?
Kes sesini teyze.
Teyze mi? Teyze senin... Oh mon Dieu!
Nerede o Fransız lavuk?
Lavuk mu? Pis Yedili'nin arkadaşları okulu bastı herhalde. Hem de bütün argo jargonlarıyla.
Monsieur Pierre, sizi soruyorlar galiba.
Ya, demek Monsieur Pierre sensin.
Eh, de başıma bir şey gelmeyecekse. Ben, ben, ben.
Demek utanmadan, sıkılmadan soykırımcı dediğiniz ülkeye gelip dans dersi verme ayağına analarımıza, bacılarımıza hava atıyorsun ha?
No, no, no. No, ne hava atmak bana, no soykırım bana, bana, benim soykırımla bir alakam yok. Hava ben hava no hava atmıyorum ben.
Alın şu lavuğu da kiminle dans ettiğini görsün.
Dur! Tu parles français de je ne te pas. Qu'est-ce que c'est? De mon jour français de le parler. Vous parlez français de mon jeu. Parlez-vous, vous, vous, de français, oui. Kamiller! Herkesin tuttuğu kendine. Ha ha haydi!
Allah Allah! Bu nasıl tek tipçi eğitim sistemidir kardeşim? Robot gibi her gün aynı kıyafeti giy. Ne demiş Serdar Ortaç? You know, you know, education. <laughs> Baktım herif telefona silah çekecek. Vay dedim. Bana bak lan dedim, Kamil dedim, bana bak dedim. Sen dedim kim oluyorsun lan dedim, benim arkadaşıma silah çekiyorsun ha. Ay! Onu dedim öldürmen için ilk önce benim cesetimi çiğnemen lazım dedim. Allah abicim geldi. Dedim Kamil geldi telefon. Ho ho ho, cıngırı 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 cıngırı. Ho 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 ho, cıngırı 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 cıngırı. Ha ha ha. Selamun aleyküm Kamiller. Haleluya. Doğru söylüyorsun. Aramızda yaşadıklarımız kanki jumpingleri ilgilendirmez. Neyse, ben tuvalete gidiyorum. Bir şey isteyen var mı? <laughs> Ay be. Bu ceket ne lan böyle? Yine mi rüyamda beni gördün? Hadi ya. Ya bir kere de rüyamda beni giyinik gör be Alice'ciğim. Hayır, üşüteceğim diye korkuyorum. Ha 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 ha.
Ya daha ne kadar üşütebilir ki?
Ya normalde yalancının mumu yatsıya kadar yanar ama ben bu turşunun mumunu sabah sabah söndüreyim ya.
Aşkım, kuşum. Ya tamam bak ben de dersi kırıp sizin eve gelmeyi çok istiyorum. Ama ben arkadaşlarımı ekemem ya. Arkadaşlarım benim için her şeyden çok daha değerli. Ne oluyor lan? Ee, şey, Alice'cim, diğer hattan trafo arıyor. Sen kapat, ben seni sonra ararım. Aa ne olur. Önce sen kapa. Bak dilimi öp sen kapa kız. Hadi kurban olurum sen kapa bak. Ne olur ben senin suratını trafo...
Lan turşu inanmadık işte, daha ne blöf yapıyorsun?
Aşk olsun trafo ya. Sevgilimle konuşuyorum. Niye çaldırıp rahatsız ediyorsun?
Oğlum bu dünya üzerinde Alice'e çıktığına inanacak on beş yirmi tane salak adam bulursun. Ama sen en inanmayacak adamları yapıyorsun bu oyunu ya.
Allah Allah. İnanmazsınız inanmayın güzel kardeşim. Aşkımı size mi ispat edeceğim ben?
Selam. Oturabilirim değil mi?
Tabii.
Elçin, e, sen bu pasif voice olayını bilirsin ya İngilizce'de. Nedir, nedir onu bir anlatsana.
Anlatayım.
Ya Trafocuğum kaç sefer anlattım ben sana. Pasif voice işte ya. Aktif voice'un pasif olanı. Yani daha bir içine kapalı. Kendi iç dünyasında yaşayan bir voice. Değil mi Elçin?
Bak Orço biliyor işte. E nasıl olsa kendisi yaz okulunu Manchester United Koleji'nde geçirdiği için.
Değil mi? Arkadaşlar bu atışımı yeni arabam şerefine yapıyorum. Atışımın adını Feriha koydum. Hadi kızım utandırma beni. Göster kendini yavrum.
Lan keşke potaya sokmak için atsaydım ha. Tam attığım yere gitti. Allah'tan her şey planladığım gibi gidiyor ha.